Güne harika bir başlangıca ne dersin? Palmolive Aroma Sensations'ın karşı konulmaz kokusuyla vücudunu ve ruhunu şımart. Şimdi %30 daha fazla parfümle modunu yükselt. Yeni Palmolive Aroma Sensations, modunu yükselt.
Siz ne isterseniz o Petrol Ofisi.
Kapıya bak. Petrol Ofisi. Oo! Anne, Petrol Ofisi.
Petrol.
Hoş geldiniz. Yolculuk nereye?
Bodrum'a gideceğiz.
O zaman yüksek performanslı VMAX'te fullüyorum.
Petrol.
Kimi ister VMAX yakıtlarıyla uçup gitmek, kimi tertemiz bir tuvalete girmek, kimi ister bir kahve molası vermek ya da birbirinden taze lezzetler denemek. Oho! Daha bunlar ne ki? Siz yeter ki isteyin.
Siz ne isterseniz o Petrol Ofisi. Petrol Ofisi.
Yok sakın abi, ben çağırdım ben. Yok. Abi ben cüzdanı almamışım galiba ya.
Allah Allah.
Allah Allah.
Garanti BBVA mobil öderiz.
Yok cüzdan yok.
Bunun TR kare kodu var. NFC ile temassız ödemesi var.
Ya.
Öderiz.
Yok evet yok abi. Ya, Sana denk geliyor ya of.
Vallahi mı ya? Tamam.
Kablo var, cüzdan yok.
Oyunculuk da fena.
Faruk'cum tamam.
Bana reklam yaptırma Faruk. Bak.
Mobilden ödeme varmış.
Ha mobilden ödeme var ya. Hallediyorum hemen. Sıfır fazla görmüşüm de.
Olsun. Güzel bağlı.
Garanti BBVA'lıyız. Cüzdanımızı mobilde taşır, tüm ödemelerimizi mobilden yaparız.